Gaziantep'te Tarihi İpekyolu olarak bilinen D dört yüz Karayolu'ndaki yenileme ve asfaltlama çalışmaları trafiği olumsuz etkiliyor. Çalışma nedeniyle trafik bazı noktalarda durma noktasına geldi. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi başta olmak üzere Kahramanmaraş, Adana, Şanlıurfa ve Adıyaman'la kentin Nurdağ ile İslahiye ilçelerine gidenlerin sık kullandığı İpekyolu'nda sürekli yenileme ve asfaltlama çalışmalarının yapılması sürücüleri mağdur ediyor.
İki yıldır bu yol sürekli yapılıyor. Bir türlü bitmedi yani.
Kaç dakika trafiktesiniz?
Yarım saat oldu. Herhalde bir yarım saat daha devam eder yani.
D dört yüz Karayolu üzerinde bulunan Adnan Menderes Köprülü Kavşağı'yla Bedri İnce Tahtacı Köprülü Kavşağı arasında başlayan çalışma nedeniyle haftanın ilk iş günü olan pazartesi gününde trafik adeta çileye döndü. Söz konusu kavşaklar arasında asfalt çalışması nedeniyle trafik akışı tek şeritten sağlanıyor. Tek şeritte yol alan araçlar ilerlemekte güçlük çekiyor.
Bu saatte kalması doğru bir şey değil. Antep trafiği kaldırmıyor. Zaten trafik kuralını bilen yok, uyan yok Antep'te. Aşağıdan yukarıya bir buçuk saatte geçtim şurayı. Şimdi ne kadar sürede geçeceğim, geri dönüyorum. Bir daha döneceğim, nasıl döneceğim düşünüyorum. Bütün günüm bu trafikte geçiyor yani.
Normalde bu akşam yapılması lazım bir şey. Ama görüyorsun yani insanların halini. Ha döndük geri geldik bak.
Trafik çok mu sıkışık?
Adli çok sıkışık. Adliyeye gidecektik, ha döndük geri geldik bak.
Valla bayağı mağdur, mağdur ediyor. Özellikle de adliye yolunu kullananlar, stadyumun oradan buraya gelenleri mağdur ediyor. Güven evlere çıkanları çok mağdur ediyor. Ama yapacak bir şey yok.